Rabbisi. Beni cehenneme koymasan kimse sana hesap sormaz. Sen Allah'sın. Kimse sana hesap sormaz. Beni affetsen, bu sana hiç zor gelmez ki. Allah'ım ama beni cehenneme atarsan ben dayanamıyorum ya Rabbi dedi. Ne olur Allah'ım dedi. Hazreti Muhammed'in hatırına ya Rabbi dedi. Çocukluğumda bir kere bayram namazına gitmiştim. Onun hatırına ya Rabbi dedi. Bir gün camiye duvar örüyorlardı, tuğla taşımıştım. Onun hatırına ya Rabbi dedi. İyi bir amelim için beni geri cehenneme atma ya Rabbi dedi. Ben dayanamıyorum dedi. Adamın yalvarması Allah'ı öyle hoşnut kıldı ki, bunu atmayın cehenneme dedi. Bunu atmayın, affettim dedi. Müslüman, günahkar. Öbür adam, alın bunu cehenneme götürün dedi.